Arkadaşlar hepinize merhaba. Uzun zamandır video atmıyorum biliyorum. Video atmazken güzel değişiklikler oldu. Arkadaşlar şöyle, benim telefonu dedeme verdik. Bana tablet aldık. Tabletteki bu hesabı sıfırdan bir hesap açtım. Tabletten devam edecektim YouTube kanalına ama olmuyor. Sonra işte tabletten yeni hesap var. Bundan da şey. Neyse. Bir saniye. Yok. En çok kupa nerede? Heh. Arkadaşlar koltuğu 9 seviye yaptım. Ha, bunu söylemiştim. Neyse. Nani'yi kuzenim yaptı. Hani diğer kral zaten vardı. Bir de şey Rosa'yı ben yaptım. Değil mi? Yok o mu? Bilmiyorum ya, kuzenimle ben yaptım Rosa'yı da. Hadi. Harita. Dostluk maçı gireceğim illa ya. Anam. Lan tavuklar size bir sus. Arkadaşlar ben bile bile camı açık bıraktım. Cidden bile bile açık bıraktım. Hava girsin içeri be. Hava 27 derece falan yani. Az mı? Ne haber kardeş?
Oha. Bay bay abi. Lan. Çok kritik bir noktadayım. Arkadaşlar ben pusarak kupa kasıyorum aslında. Artık ama. Yeni başladım buna. Ya nereden biliyorsun benim orada olduğumu da? Hadi hadi. Pustum abi, bana ne? 10 yüklük bul lan, nasıl yapmamı bekliyorsunuz? 3 yüklük Jacky vs 10 yüklük bir bul. Hadi. Aha beyler öldürün lan, öldürün lan. Bir kişi daha öldü, sen de. Allahu Ekber. Abi abla, abi abla, abi abla. Hayır, hayır, hayır. Unutun beni, unutun, ben yokum, ben yokum. Unutun beni. Ah. Ya Allah. Ya bak be cool. Hayır, hayır. Bir ölsün, bir ölsün. Allah için bir ölsün. Veya bul, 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 bul. Bunun yükünü alırsam. Aha maç bende değil. <coughs> Ama ya. Neyse. <clears throat> Arkadaşlar o zaman bu video bu kadar olsun. Çünkü diyecek bir şey bulamadım ya. Neyse. Videoya like atmayı ve beni şurada gördüğünüz emzin altındaki ID'den şey yapmayı, adı neydi onun? Ha, arkadaş eklemeyi unutmayın arkadaşlar. Video beğenip abone olmayı hiç unutmuyorsunuz zaten biliyorum. Hepinizi seviyorum. Bay bay.